Hava yolları pandemi dönemini atlatırken iş jeti pazarında da yeni gelişmeler sürüyor. Son olarak Fransız Dassault tarafından geliştirilen Falcon altı X ilk müşterisine teslim edildi. Yeni jet iki virgül elli sekiz metrelik kabin genişliği ve bir virgül doksan sekiz metre kabin yüksekliği ile kullanımda olan uçakları geride bıraktı ve zirveye yerleşti. Peki kabin alanı, en uzağa uçma gibi diğer parametrelerde hangi jetler öne çıkıyor? Covid on dokuz salgınında gözde olan iş jetlerinde rekabet tüm hızıyla sürüyor. Uçak üreticileri müşterilerine daha büyük alana sahip ve konforlu özel jet sunmak için yoğun olarak çalışıyor. Son olarak teslimatı yapılan Falcon altı X, en geniş kabine sahip özel uçak unvanını A B D'li Gulfstream G yedi yüzden aldı. Tavanda yer alan penceresiyle dikkati çeken Fransız iş jeti iki metre elli sekiz santimetre genişliğinde kabinle hizmet vermeye başladı. İlk uçuşunu Mart iki bin yirmi birde yapan Falcon altı X, ayrıca bir metre doksan sekiz santimetrelik kabin yüksekliğiyle de lider durumda. Fransız jet elli iki virgül yirmi metreküplük kabin alanında on altı yolcu taşıyabiliyor. Kabin uzunluğu on iki metre otuz santimetre olan jet dört virgül dört metreküplük bagaj kapasitesine sahip. Özel uçak kabin özellikleriyle kullanımdaki yolculara rahat hareket özgürlüğü, mahremiyet ve rahatlamanın yanı sıra ekip çalışması için daha fazla alan sağlıyor. Fransız özel jet sıfır virgül doksan Mach hıza sahip ve on bin yüz seksen altı kilometre menzile uçabiliyor. Bugün için hizmette olan en geniş ikinci iş jeti iki metre kırk dokuz santimetre ile A B D'li Gulfstream G yedi yüz. İlk uçuşunu Şubat iki bin yirmide yapan özel uçak yetmiş üç virgül yetmiş bir metreküplük kabin alanı ile ise lider konumda. İş jetinin kabin uzunluğu on yedi metre otuz beş santimetre, genişliği iki metre kırk dokuz santimetre ve kabin yüksekliği ise bir metre doksan bir santimetre. beş yaşam alanı bulunan iş jeti on dokuz yolcuya kadar koltuk kapasitesi sunuyor. İş jetinde ayrıca on üç yolcu rahatlıkla uyuyabiliyor. on üç bin sekiz yüz doksan kilometre menzile uçabilen Gulfstream G yedi yüzde yirmi adet panoramik oval pencere bulunuyor. Saatte dokuz yüz elli altı kilometre hıza ulaşabilen iş jeti kırk sekiz virgül sekiz ton ağırlıkla havalanabiliyor.
Bombardier Global yedi bin beş yüz, iki metre kırk dört santimetrelik kabin genişliğiyle üçüncü sırada yer alıyor. İlk uçuşunu Kasım iki bin on altıda yapan Kanadalı işjetinin kabini on altı metre elli dokuz santimetre uzunluğa, bir metre seksen sekiz santimetre yüksekliğe sahip. Özellikle büyük pencereleriyle dikkat çeken iş jeti on dokuz yolcuya kadar oturma kapasitesi sunuyor. yetmiş iki virgül altmış yedi metreküplük kabin alanına sahip iş jetinde yemek, toplantı ve eğlence alanı ile banyolu yatak odası yer alıyor. Ayrıca uçağın beş buçuk metreküplük bagaj bölümüne yatak odasından uçuş esnasında bile ulaşılabiliyor. sıfır virgül dokuz yüz yirmi beş Mach hıza sahip Global yedi bin beş yüz, on dört bin iki yüz altmış kilometre menziliyle hizmetteki iş jetleri arasında lider durumda bulunuyor. Görücüye çıkan ancak teslimatı yapılmayan iş jetleri arasında kabin genişliği en büyük iş jeti ise Fransız Falcon on X'e ait. iki bin yirmi beş yılında hizmete girmesi planlanan özel jetin kabin genişliği iki metre yetmiş yedi santimetre olacak. Özel jet yetmiş sekiz virgül yetmiş metreküplük kabin alanı ve iki metre üç santimetrelik kabin yüksekliği ile de liderlik koltuğuna oturacak. Kokpit ve bagaj hariç on altı metre kırk santimetre kabin uzunluğu ile hizmet verecek on X, on dokuz yolcuya kadar kapasite sunacak. Fransız jet elli iki bin yüz altmış üç kilogram ağırlıkla havalanabilecek, on üç bin dokuz yüz kilometre menzile uçabilecek. A B D'li Gulfstream ile Kanadalı Bombardier'ın duyurduğu G sekiz yüz ile Global sekiz bin ise menzilde lider olacak. Her iki jet de hizmete girdiklerinde on dört bin sekiz yüz on altı kilometre ile en uzağa yolcu taşıyacak özel uçaklar olacaklar. İki Rolls-Royce Pearl yedi yüz turbofan motorla güçlendirilen G sekiz yüzün iki bin yirmi dörtte teslim edilmesi planlanıyor. on dokuz yolcu taşıyabilecek olan G sekiz yüzde dört adede kadar yaşam alanı veya mürettebat kompartmanlı üç yaşam alanı yer alacak. İş jetinin kabin uzunluğu on altı metre otuz üç santimetre, kabin genişliği iki metre kırk dokuz santimetre, kabin yüksekliği ise bir metre doksan bir santimetre olacak. Maksimum kırk yedi virgül dokuz ton ağırlıkla havalanabilecek iş jeti altmış virgül elli dört metreküplük kabin alanı ile hizmet verecek.
Mayıs iki bin yirmi ikide tanıtılan Global sekiz bin ise en uzun menzilli olmasının yanı sıra sıfır virgül doksan dört Mach ile muadili jetlerin en hızlısı olarak duyuruldu. Yenilikçi kanatlara sahip iş jeti Global yedi bin beş yüz ile aynı kabin özelliklerine sahip olacak. Kanadalı özel uçak dört yaşam alanında on dokuz kişi kapasitesiyle hizmet verecek. Ön siparişe açılan jetin teslimatlarının iki bin yirmi beş yılından itibaren yapılması planlanıyor.